Ne oluyor?
Gel lan buraya yavşağa bak. Vur vur kill kimde kalırsa sorun, sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Kanka ben milyonlara vuruyorum şu an onu.
Biraz şey oldu, senin oto ataklar gitti. Adam kahrından öldü amına koyayım. Nasıl bir yaktım adamı, ruhunu teslim etti adamı.
İkimizin de kanama yükü var ya. İkimizin de.
O sende de vardı değil mi? Amını sikim adam
Bende de var.
Ha, onda da var.
Briar'da da mı kanama var lan?
kahrından
Evet.
Briar'ın da var.
varmış ha, vardı aynen hatırladım, evet evet.
Briar'ın zaten Briar normal kan yenilemiyor. Pasifinden kan yeniliyor. Yani ne kadar kanama bırakırsa o kadar can yeniliyor.
Bayağı mantıklı hero ama.
Oha.
Öyle demeyin, bayağı mantıklı hero.
Kanka buna buradan girerim bu arada.
Kanka flash'ı var, her şeyi var.
Benim de var. Ya yine minyon attım.
Adam yana yana öldü amına.
Abi benim bu plays ne ya?
Kanka hero öyle ya, otomatik gidiyor.
Yok minyon Q'yu minyona attım.
Ha, iyi reportları senin.
Kafam.
Abi F F olmuş ya.
Tamam, flash T P'si yok, çok güzel.
Abi bot report, hesap satın alma.
Ya ne alaka, yeter be adam ya.
<laughs>
<laughs> Salih
Sıkılmadı ama.
Oğlum seninle uğraşacağım.
yeter yeter.
Oğlum şimdi Fear uğraşmayı bıraktı, ben uğraşacağım şimdi seninle.
Syndra orada, Syndra orada.
Kanka. Bu Rakan'ı benden alsanıza.
<chuckles> Ben geleyim mi? <chuckles>
Hadi Z support'la oynayayım ben.
Z support mu?
Hadi ses.
O
Oğlum bu Rakan ne yapıyor kanka?
lane'i biraz
Bu Rakan ne yapıyor?
Kanka kuşlardan gelebilirim ama manası var. İtebilir yani. Yamulurum.
şey yapsın zaten. Ben burada tutacağım lane'i.
Tamam.
Böyle. Götlük yapacağım yani.
Kanka keyfine bak lan, öyle şey değiliz biz. Tamam şey bir insan olabilirsin, düzgün bir insan olabilirsin de eğlenmene bak ya.
<laughs> Yani yani. Yabancı oluyorsan da boş ver. Ben kendime hakaret ediyorsam mesela bir sıkıntı yok.
Yok yok biz öyle şey değiliz ya. Ana, ana bacı sövmediğin sürece keyfine bak kanka. Arkadaş gibi takıl amına koyayım.
Kanka ben bu lane'den uzaklaşabilir miyim?
Yani.
Kanka Rengar burada.
Geliyorum Brian.
Ben bence mid'e tıklayayım ya.
Geliyorum geliyorum.
Ben bu Rakan'la birazcık benim günaydın öpücüğü tarzı oldu bu Rakan'ın gameplay
Sıçrası var. Z var.
Günaydın
bana.
Flash atacak, flash atacak, flash atacak.
öpücüğü.
Ben buradayım. Kestin onu değil mi?
Bekle bekle bekleyeceğim.
Rengar ne yapıyor? Kedi.
Kestin mi onu?
Eşe salabilir miyiz? <laughs> Adam nerede kanka?
Buraya gel.
Ya ben duvara vuracaktım onu, duvara vuramadım ya. Hata bende.
Enti enti güzeldi.
Sıçrasını şimdi.
Ben alayım onu.
Kanka öldüm. Bana sal lan. Bana sal. Amını s**. Yanıma dokunma. Avradınla Gmail'den flörtleşirim. Arabayı kaçırttırdı bana zaten yavşak.
Neyse ben şuraya...
Ha, o Rakan tek oynamayı hak etti birazcık bu oyun.
<chuckles> Kanka yolunu sikerim ha. Yürü git lan buradan. Siktirine bak.
Kanka Rakan'la anlaşamıyor adam işte.
Rakan'la anlaşamıyor diyoruz. Rakan'ın <laughs> beyni yok direkt. W tutturamıyor kanka, beni beyitliyor adam.
Beni bekliyor adam.
<laughs>
Vallahi sabah sabah günaydın öpücüğü oldu çocuğun gameplay.
Aynen.
Rengar'a bir baksak mı? Tamam oradayım.
Hmm.
Oy, galiba Faker izlediniz.
Mavisine pusabiliriz ha.
Oo.
Eski Zed o
Ne oldu lan?
Tabii bir buçuk milyon zedi var eski.
tipiyim ya.
Git ya bota insene, ben midde takılayım ya.
<laughs> Kanka buraya bak, buraya bak.
Ne olur.
Burası çok iyi.
Uyuyakaldım. Dın dın.
Çok iyi abi burası.
Ben altı olmayı bekliyorum. altı olsam ulti bakacağım size.
Yapma.
Dal be, kesin onu abi.
Ananı!
Vay be, bir can çıktı adam.
Hiçbir yere çıktı yok.
Ne yapıyorsun lan?
Hiçbir yere çıktı yok.
Kanka A D carry falan orada şu an. Senin, sana oynarlar jungle.
Dedim ama sana hiçbir yere çıktı yok diye.
Alın size vision bırakayım yalandan.
E dönmüyor çok güzel ya.
Riven demesene.
Sen burada oynayabilecek misin kanka? Ben salarım midi istiyorsan.
Ben oynarım oynarım.
Tamam o zaman.
Yeter ki yanımda Rakan olmasın kanka. Her yerde oynarım.
O klasman.
<laughs> O klasman.
Tamam ben Rakan'ı baitleyeyim mi kanka? İki hareketimle Rakan baitlerim ben.
Kesin bilgi mi? Kalktı.
Bence taba gelmeyeyim ya. O farmı sen bir al falan.
Gelme gelme kanka gelme. Bu adam zaten bana yaklaşamaz.
Yani.
Kanka ultim olduğunda mid'e tıkladığın anda kesiyoruz dümdüz.
O bot lane bize tıklıyor.
Helal. Rengar'ın infosu var mı?
Oy, o kadar da değil. Bilmiyorum.
Rengar bot lane'deydi. Ejder aldılar.
Top side, top side, top side büyük ihtimal.
Topside mı? Bot lane'de ejder aldılar.
Botta alacak bir şey yok ki. Tam top side'a yürüyecek.
Ejder aldılar az önce. Topside'a çıkacak yani.
Allah canım az, bana gelmese en mantıklı hareketi olur onun.
Daha çok erken. Şimdi gelmiş olabilir topside'a doğru.
Belki Yampiri isteyebilir.
Mid'e bakarsan ultim var. iki K golden var ama.
Tamam.
Rengar bende.
E'si de yok lan bunun. Troll'e bak.
İyi, Rengar'ın ultisi yok, kurtuldum.
Ultim var da oraya ben bakmayacağım. Ölürüm burada. Yamulurum direkt.
Mid'e mi?
Geldim ben de.
Hı-hı. Vallahi yani dediğim gibi fazla bilmiyorum. Takılı yani. Rengar'ın ultisi yok şu an.
Sen al kanka.
Helal lan. Vallahi kalktı.
Rift alabilirim.
Oy.
İttirelim mi burayı?
Gitmiş al ya. Sen alabiliyor musun?
Alırım.
Gel hadi gel birlikte alalım ya.
Hyper carry oynuyorum kanka. Yoksa ben acayip laf ederdim o ikile.
Bu devam ki.
Rengar gelebilir sadece şu an. Bunu da alıp çıkarız zaten.
Gelsin, ölmem ölmem ölmem.
Ultisi yok, ultisi yok.
Tamam. Onu da al. Tamam. Güzel.
Oo, Rakan ulti harcadı.
Tempo issues mu olduk ya?
Kaç gold'um var şu an cebinde? İnşallah.
Bu kadar.
Şu adamı niye çökmüyoruz ya? yedi sıfır adam.
Bota bakabilirim. Ultim var. Attım. Kayısa'ya attım.
Mid'de yok kimse.
Tuttu.
Ay.
Tutmadı. Aman
Tutmadı.
Enti.
atacağına doju sikeyim.
N T dediğimiz.
Kendim geliyorum lan ama. Yürüyerek geliyorum.
Şöyle yapayım. Leon atlarsa yiğit olur.
Aha.
O ne ölüm?
Syndra yok bu arada mid'de.
Oo.
Aa, Syndra mı var lan?
Buraya oynayacak mı ki?
Rakipte var mı?
Ya bilmiyorum Rakan ne kadar iyi ne kadar kötü.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ona güvenip iş yapma.
Yok, yok, hiç güvenme, hiç güvenme.
Çok mu kötü? O zaman boş ver kanka. Briar'ı riske atmaya değmez.
Yok ya, ben her türlü kasılacağım zaten.
Briar güçlü çar yani.
Ya buraya oynayamam ya. Dominim yok, hiçbir şeyim yok.
Burası oynanamaz zaten ya.
Evet. Leona'ları var. Leona beni çok sıkıntıya sokacak. Ama şeyi alırım.
Aynen.
Aha.
Aha. Tamam. Şunu
Oy benim gameplay what the fuck was that misali he.
Hmm.
Ya bak, Leona'nın tutmayacağına inansam şuna dalacağım direkt, biliyor musun? Hatta dalabilirim. W ne zaman dönecek?
Kanka Rakan'ın beynine güvenmeyin de.
benim W'm var. Benim W'm var.
Tamam, giriyorum. üç.
Tamam.
Bekle. Görüş lazım buraya.
Yok. Totemim yok.
Ananın eşimmiş, tamam. Tamam, çıkıyorum buradan ya. Ultim dönüyor. Dive'lamayı deneyebiliriz ama işte Leona beni çok korkutuyor. Aha bir dakika dur. Salladım ulti. Ya anan.
Rakan çok kötü oynuyor lan.
Dedim ya kanka.
Ben gidip gidip geliyorum amına koyayım telefonu.
<laughs> Bir an güvenmiştim de adam W falan çok berbat atıyor kanka.
İnşallah Rengar. Rengar inşallah redimi pusmadın kanka.
Yo öyle öyle o. Öldü yani, yeni öldü.
Bir kararını aldık.
Yani Riven böyle böyle mi oynayacağız amına koyayım? O- Oradan çık be kanka. Gözünün yağını yiyeyim amına koyayım.
<laughs> Oradan çıkmaz oğlum o. Çıkar mı oradan?
Lan Rengar bende.
<laughs>
Tamam.
Ulti flash şey yok.
Kanka daha kimse yok mu buraya gelecek böyle?
Q çevir.
Köy yok ki oğlum.
Çeviremez ki.
Ben Rengar tek geliyor zannettim, arkasından Syndra da çıktı.
Enti dediniz.
Eş deneyelim mi re mavisine?
Evet, Syndra çıktı.
Geldim geldim. Deneyecek bir şey yok.
Ananı sikeyim, görüş verdim.
Keselim biz ya.
Abi Kai'Sa'ya all-in atalım.
Alin.
Kimde kalırsa kalsın önemli değil. O Kai'Sa'nın shutdown'ını almamız lazım.
Kanka çok tersime kaldım. Çok tersime kaldın, geliyorum ama.
O Kai'Sa'ya all-in lazım kanka.
Rakan, Rakan'ın oynayışa baksana kanka. Rakan'ın oynayışa bak ne olur.
Isırdım. Emdim götünü. Ejder geliyor. Mavisine pusabiliriz.
Kanka ne olur Elon'da kal. Sakın bir yerlere.
Rengar'a oynayabiliriz.
Rengar'a patlarız.
Stunladım hepsini bir daha. Isırdım götünü. Ben niye Leona'ya vuruyorum peki şu an?
Rengar da tamam.
Çarp atmayacağım buna. Dön döneyim mi? Dön de döneyim.
Hayır hayır.
Tamam.
Hayır hayır. Gerek yok. Rakan'a güvenmiyorum kanka. Ejder.
Ne amına koyayım, maviye mi çarp atayım kanka?
Rakan değil mi?
Dedi değil mi?
Çarpımı pingliyor. Maviyi niye çalıyorsun?
Salak Rakan.
Kanka Rakan o.
Sonunda da amına kodumun çocuğu kule altından çıktı, kestim hemen.
Enayi ya. Rakan harbi enayi kanka. Blue'ya çarp atacaksın sen.
Ya abi bu dojlar ne ama kanka bak.
Hadi ya.
Bala göte dojluyorsunuz yeter.
Oy, Arsenal yeni geldi beyler.
Onun ultisi dojlanıyor ya.
Çok rahat dojlanıyor. Birazcık hızlandırmaları lazım ya.
Hı hı.
Ben o şampiyonu hiç sevmiyorum vallahi.
Eş ultisi mi?
Bana yardım lazım bak.
Ben de öyle.
Bu adam beni burada ızdırap olur.
Tamam şurayı alın ay alın yapayım diyorum. Clear atayım geleyim.
Olur olur.
Ben bir reset alayım hemen.
Bak benim burada olduğumu bilmiyor.
Ama clear atınca cebimde iki K gold olacak.
Benim burada olduğumu bilmiyor, haberiniz olsun. Nasıl
Tamam.
Biliyor kanka.
bilmiyor? Bu burada nasıl görüş var? Sikerim ha götünü.
Bilmiyor kolu geldi.
O adam script mi acaba?
Ultime kanka Rakan dalma lan.
Hangisi?
Ultim yok lan.
Rakan tipe bak, Rakan tipe bak.
Oğlum Rakan alo mal oğlum mal.
Geliyorum ben de.
T, T P geldi.
Eşi direkt stunlayabilirim. Ay eş diyorum. Kayısayı.
Buna bak.
Tamam. E, şey yapabilirsin onu evet. At ultini.
Rengar yok orada.
Ah be.
Heh.
Riven de yok.
Vurun şuna ya.
Tamam. Rengar nerede?
Benim bir ultim gelsin.
Rengar
Devamına baksana.
Burada burada. Yok Rengar. Burada Rengar.
Kayısayı stunlayayım mı?
Oğlum canları bir ya. Helal lan. İyi oynadık iyi. Rakan Dangala hariç kanka.
Ben gidiyorum aşağıya ya. Riven ne yapıyor kulemde?
Rift'te deneyebiliriz bak. Adam hala şeyde.
Sikerim o Riven'ın götünü ha.
Aa, ne alaka buradayım ya. Ha Rengar tank kasıyor lan. <laughs>
Atlayamadım onu.
Neyi tank lan? Tank kasmıyordur, öyle bir şey yok kanka. Nasıl
Dövüş.
Ya,
çıkardın öyle bir şey?
Dövüşçü oluyor.
dümdüz tank build'i kanka bu. Assassinate değil yani adam.
Rakan kaçırıyordu yalnız W, fark ettin mi onu?
Hmm.
Bu adam ölecek mi artık?
Diyorum ya kanka.
Evet.
Ben onu muhtemelen şey yapamam. Kesemem. Rakan'a ne yapıyorlar?
<laughs> Rakan ne yapıyor? Asıl soru bence bu olması lazım.
Kanka sal. Öleceğim yoksa. Sal sal Rakan'ı da sal.
Ölsün ne olur ölsün.
Sal ya sal vallahi sal.
Tüh amına koyayım. Oynayışlara bak.
Aha.
Türk iş.
elli saniye benim de ultim geliyor.
Ya Leona korkutuyor var ya. Girmiştim şimdiye.
Ananı sikeyim yardım. Çık oradan da. Da.
Ya saldı beni. Botta.
İyi daha iyi.
Rengar botta.
<clears throat> Sahipten double mı geldi? Aa, ultisi olsa double da.
Kanka ultim de var var ya, ultim varsa harbi double'dı bu arada.
Ulti olsa double.
N T dediğimiz.
Z W W ulti, W W ulti E Q.
Gerek yok ya. W Q direkt.
Oğlum zorladın şu an. Tamam boş yere tutuşturun gitti. Bak şimdi ulti at.
Ya oğlum Allah Allah.
Var dedim sana oğlum gerek.
Hmm. Varla Salih'te davul vardı. O ulti dönse.
Vallahi ultim olsa Rengar'ın da kafasına vururdum amına.
N T, N T dediğimiz. N T dediğimiz.
Boran kalkanını satayım mı?
Şanssızlık.
Satmayayım ya. Beleş yüz on can veriyor amına.
Ya o bana değmedi ki kanka.
Kanka.
O durumları ben hep yaşıyorum kanka işte.
Parla, Parla T V. Twitch diyorum ama. <laughs>
Hiç. Ama bana ulti multi atıyor
O ne öyle?
Evet, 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 evet.
bu. Çıkayım artık.
Bir C C'den çıkacağım iş. Eee Rengar sonra kanka. Aha Briar'dan.
Aa, triple, triple geldi.
Briar'dan bir üçte üç. Delir oğlum. Delir oğlum Briar. Bas oğlum bas. Bas.
Parla parla.
Ejder'e girelim mi? Alameti salıp.
Aha gel. Gel atlasın atlasın. Havada E atarım kafasına.
Yat.
O da olur.
Demiştim ben bota one shotlayacağım diye.
Ucube Rengar.
Salayım mı alameti?
Nash mi aldınız? Bir anda Nash aldınız bence.
Bence alırız da burada şeyler.
Herald'ı salıp Nash başlamanız lazım gibi duruyor.
Bota salayım o zaman. En uzağa salayım. Bota salıyorum o zaman.
Ama Nash.
Ejder de alabiliriz. Bak Ejder alıp
Nash.
İtem
bota şeye gidelim. Alamet açayım bota, size Neşe gidin o ara. Nasıl fikir?
O Riven kulemde.
Nash çok geç oldu ya artık.
O kuleme yetişmem lazım ya.
Rengar'ı kestiğimiz gibi girmemiz lazımdı galiba.
Piç kulemi aldı ya.
Sen botu ittir kanka. Ben de şunun
Ulti bakarım sana.
Kayısı geliyor. Görüş açtı. Niye görüş açtın ki? Rengar da geliyor. Rengar'ı C C'den çıkartmıyorum. Çıkartmadım.
Helal.
Güzel. Leona ile şey burada. Bak kapattım.
Tamam, burası oynanmaz ki. Oynanır mı? Oynanır şu an. Tamam tamam.
Ersin ulti, ulti var mı buna?
Why not? Why not? Why not? Gerek yok gibi ya. Ona ulti harcamam.
Ya.
Bay bay. Kayısı'yı bayağı bir gönderdim uzağa.
Bırak ölsün. Kanka ayıp amına koyayım ya.
Ulan ne ayıp, ölmeyecekti ki adam.
Lan ulti at, kanama var, ulti atmışım kafasına manyak.
Ya olsun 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 dediğimiz.
Aha yarrağı yedin oğlum. Kuleyi al tanklayayım diyeceğim de sana koyayım. Tamam kes.
Ne oluyor? Briar ilk defa güzel oynayan bir Briar.
Tutuştur da vurdum. Vur biraz, biraz daha vur, biraz daha vur. Öldü tamam. Adamsın. Ama sanki sen de mi öldün? Yok.
Gel lan buraya. Yavşağa bak. Hala bana stun atmaya çalışıyor ya küçücük beyniyle amına koyayım.
Ne oluyor?
Briar ultisi çarp.
Oy. N T N T N T.
Nereye gitti lan o? Bence.
Gelen var, gelen var. Gelen geliyor, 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 geliyor.
Ben reset alacağım. Troll bence öyle.
Lan lan lan.
Oy. <laughs> Lan.
Oğlum ne oluyor lan? <laughs>
Yanlışlıkla kal.
Bacım sal, bacım sal. Bir dakika şöyle ben bir can fullleyip inceden geliyorum. Aa ben öldüm galiba. Tam ölmedim. Yazık amına koyayım. Beni keseceğine dair umutlandı ya.
Ananı.
Kıyamam.
Blue'yu alamadık ya.
Ben taklaya geldim orada bir ya.
Oğlum çok iyiydi lan.
Şimdi canımı şöyle bir fullleyeyim.
Oba kalın.
Ultim var mı eş? Şunu atar, atar mısın?
Sana diyor lan Ersin.
Efendim kanka?
Ulti
Ulti atar mısın?
Al kanka.
at ulti.
Ben bir özelden bir şeye bakıyordum da ya.
Nereye gidiyorum Brian?
Bırak bu işleri bırak.
Dodge.
Onu da aldınız.
Devam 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 devam.
Aa, aynen aynen.
La itme adamı.
Onu yapmasaydın olabilirdim sanki.
Adamı ittim amına.
Enti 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 enti.
Dedim kanka seni tekler mekler diyeceğim de adamın Shojin'de kanı çene varmış pardon.
Parla oğlum, parla oğlum, parla oğlum, parla oğlum.
Neyim lan ben? Script misali eş ha. Ananı sikeyim ya.
Amına kodumun salağı ölüyordun az daha.
Yok kanka baba ölmez.
Oğlum onlar bana damage atmaz ki amına.
Ee, tuttun da ne oldu kanka?
Eşim sağlamdır. iki bin yirmi bir eş T R bire.
Şuna dive'layalım mı?
<laughs>
Ay.
Ciddili bu arada.
<laughs> Tabii canım ya.
Ah siktir.
Baksana kanka script gibiyim mübarek.
Oğlum Rakan çok iyi lan, içeri falan giriyor. Çekeceğim bak adamları.
Bir dakika şu kule bize sorun yapacak, onu ben bir alayım mı?
Al tutuştur da attım bak. Baba mala bak, mala bak. Oğlum damage at lan.
Demeyi atıyoruz da. Baba adamları çıkarmıyoruz da yardım <laughs> lazım.
Hadi gelsin sana oğlum. Havada
Arkamı dursana.
Bitir.
tutarım.
Oy.
Ha, amcık havada tutarız onu gelirse öyle bir şey. Ben gidiyorum beyler. Öleceğim amına. Bırakın eşi siksinler. Z Challenger olacak zaten bitiriyor.
Bittiler.
Onun
Bye bye. Nasıl satıyorum iyi izleyin. <laughs> İyi izleyin nasıl satıyorum.
bin üç yüz yirmi altı A P hasarı yedim amına koyayım. Kayısı A P kasıyormuş. Çok korktum lan.
Riven biraz bana içerlenmiş ya.
Şimdi tutarsa ya
Hayır mı?
Değil mi?
öleceğim ya da öldüreceğim misali.
Hı-hı.
Aa ulti geldi buraya.
Rakan gitme.
Ah.
Rakan amına koyayım Rakan. Rakan bebeğim.
Rakan'ın amına ben koyayım, sen koyma. Estağfurullah.
Adama gözüktü var ya, adam sağ sol yaptı mal yüzünden.
<laughs> Sen
Ejder alayım o zaman.
Ne yapıyor o Rakan?
Ya oğlum. Sen ne yapmaya çalışıyorsun Rengar?
Ben sikeceğim onu. Onu ben sikeceğim.
Hayır sikerim salın lan şimdi.
<laughs>
<laughs>
Amına koyduklar. Yürüyün lan gidek.
Ulti atacağım lan. Dur be, menzile gitmesin.
Rakan bana e, bana e, Rakan bana e. Heh, hadi Rakan.
Ultim geliyor. Dur bir dakika.
Hadi Rakan, hadi Rakan bas oğlum, bas oğlum, şifa da bastı. Gel gel gel.
Hayır, hayır, hayır! Ha tamam.
Gel kurtardım seni, sakin ol.
Adamsın. <laughs>
<laughs> Ya hadi bitirelim de ben bir noodle daha yapayım ya.
Adamsın.